Evet, merhaba, geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neydi şikayetiniz?
Ayak e, çivi batma sonucu geç tedavi için
Ne zaman çivi battı?
bu aşağı yukarı bir ay önce.
Bir ay önce.
Evet.
Ne yaptın onu? Çivi battıktan sonra anlat bakayım adım adım ne yaptın?
Bir hafta, bir hafta içerisinde işte daha ağırlaşınca hastaneye başvurduk.
Ya bir hafta hiçbir şey yapmadın.
Acil.
Evdeydin.
Evet.
Neden?
E, geçer hesabından.
Geçer hesabından ihmal ettin.
Evet. Evet. Evet, ihmallik sonucu.
Sonra bir hafta sonra hasta.
Sonra bir hafta sonra acile gittik. Ağrılar çoğaldı azalınca mecburen gittik. Doktorumuz işte önerdi. Oradan doktorumuza geldik.
Ne yapıldı bir hafta sonra?
Bir hafta sonra doktorumuz muayene yaptılar. Muayeneden sonra ilaç tedavisi kullandık bir hafta içerisinde.
Ha, ayaktan takip ettiler seni.
O evet ayakta.
Sonra?
Sonra ondan sonra bir hafta sonra doktora gene tekrardan müracaat ettik. Yatış yaptı hastanede.
Evet.
Yatış yaptıktan sonra orada tedavi gördük bir hafta içinde.
Sonra? İyileşme olmadı mı?
Ondan sonra da efendim
Ya, iyileşme o göremediniz.
ya iyileşme gördü tekrardan te başladı gene yani.
Evet.
Ondan sonra tekrardan işte bir hafta gene evde yatış.
Ha, evdeydin, bir hafta evde ilaç kullandın, antibiyotik kullandın.
Yatış. Evet, aynı şekilde yani antibiyotik ilaç kullandık. Bir hafta sonra evde yatış yaptık. Yatıştan sonra doktorumuza kontrolümüz vardı. Kontrolümüze gittik.
Evet.
Kontrolden sonra buraya Aydın'a plastik cerrahiye gönderdiler yani.
Tamam. Evet, gördüğümüz gibi eee, şeker hastaları şimdi dengesiz şeker, yani şekerin düzensiz seyretmesi vücudundaki tüm organlara zarar verir. Damarlara, sinirlere. Ancak ayaktaki sıkıntı da şu ki ayak seni her gün taşıyor. Ayak her gün travmalara maruz kalıyor.
Evet.
Yabancı cisim e, batıyor. Taş bazen ayakkabının içine taş batabiliyor.
Evet.
Bak senin senin örneğinde çivi batmış değil mi?
Evet, doğru. Evet, doğru.
Çivi batmış ama normal insana çivi batıp çivi batsaydı hemen ağrıdan dayanamazdı, giderdi hastaneye. Senin ayağın ağrıyı hissetmediği için, ağrı duyu kaybettiğin için şimdi e, normalde e, şeker olmayan insanları hemen hissiyat iyidir.
Evet, aynen.
Ayak çok sinir uçları vardır. Ama şeker hastalarının, ileri derecedeki şeker hastalarının artık his kaybı olunca ayağında kesilse, diken batsa, yansa, sıcak suda mı yananlar çok hissetmiyorlar. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Nedir?
Doğru.
Erken tespit edemiyoruz. İhmal ediliyor. Nasıl olsa ağrımıyor diye.
Evet.
Yani seni hastaneye götüren şey nedir? Ağrıdır. Ama ağrı olmazsa diyor ki ya bir şey yok.
Evet, doğru. Aynen.
Diyor ki ya bir şey olmaz, geçer.
Doğru. Do- doğru.
Ondan sonra bu şekilde çok ayak kaybediyoruz. Geciktiğimiz için.
Evet.
Senin ayak da riskli bir ayak. Onu söyleyeyim.
Ee, buradan da hastalara seslenmek istediğim de şu. Tüm diyabet hastaları ve yakınları her gün ayak tabanlarını muayene etmek zorunda evde. Acaba bir şey mi var? Kızarıklık, şişlik, herhangi bir şey varsa acilen hastaneye gitmesi lazım. Çünkü geç, geç kaldık mı bu sefer enfeksiyondan baş edemiyoruz.
Evet, doğru.
Tamam. İyi bakalım hadi. Bir daha inşallah böyle bir şey görmeyiz.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.